Kaza dün Örnek Mahallesi 1525 sokakta meydana geldi. Alınan bilgiye göre Fatma Melda Öztürk'ün kullandığı otomobil sürücüsünün kontrolünden çıkıp kaldırıma çarparak devrildi. İhbarla kaza yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler araçtan çıkan Öztürk'ün sağlık durumunu kontrol ederken genç kız kendisini iyi hissettiğini belirterek hastaneye gitmeyi kabul etmedi. Öğretmen olduğu öğrenilen genç kızın sık sık telefonla çalıştığı okulun idarecilerini aradığı, hastaneye gitmeyeceğini, öğrencilerinin yanına geleceğini söylediği öğrenildi.
Zaten birden kırdığı gibi biz de durduk.
Biz durdu başka araç yan yaptı, biz de durduk.